Evet sevgili dostlar, bugün videomuzda akşam sohbeti yapalım dedik. Akşam sohbetinde neler yapacağız? Yani işimizden bahsedeceğiz. İşimize ilgili şeyler anlatacağız. İşte gidip geliyoruz işte. E, yarın izinliyiz. Yarın bir gün izin verildi. Adres beyanımızı değiştireceğiz. Kusura bakmayın, ben hep böyle esneme falan geliyor. Diyeceğim şeyler şöyle. Ee, işte e, bir yaka mikrofonu, yani iki adet yaka mikrofonu aldık. Allah izin verirse onlar gelecek. Onlarla uğraşacağız. Onun haricinde drone almayı düşünüyorum. Bir ikincisi. Drone'u biraz geç de olsa alacağım diye düşünüyorum. Alabilirim yani. Düşüncelerim de o var. Drone ile çekim yapabilirim. İzleyin inşallah. Onun haricinde işte bulaşık yıkamayla günüm geçiyor. Yani genellikle bulaşıkçı olarak çalışıyorum. Cumartesi günü gittiğim yerde düğün, sünnet düğünü vardı. Mustafa Taş da vardı. Mustafa Taş dinledik. Yani video falan almadık ama yani e, dinledik. Dinleyecek yapacak bir şey yok. E, dinle, dinlediğimiz için de sevindik. Yani güzel bir an oldu. Sünnet düğünüydü. Sünnet düğününde e, andık anıldık diyelim yani. Sünnet düğününde andık anıldık. E, yüz seksen milyon lira para aldık. Çıktık. Ondan sonra işte bu şekilde devam ediyor. Yani videolarımızı atıyoruz. Videolara devam edeceğiz inşallah. Yani e, anılarımızı anlatıyoruz. Onun haricinde düşüncelerimde bir sürü çok düşünce var. Düşünce olarak düşünce olarak patentimle ilgileniyorum. Patentimin yaptırmayı düşünüyorum yani. Patent olarak patent olarak yaptırmayı düşünüyorum vekil, vekillere. Onun haricinde kursa gitmeyi düşünüyorum. B L T kursları var. B L T kurslarına gideceğim inşallah. B L T'nin SolidWorks kursu var. İşte buna gidip gitmeyi düşünüyorum. Bunlara gitmeyi düşünüyorum. Bunlara yazmayı düşünüyorum. Olursa inşallah. on bir ayın yirmi biri ile on bir ayın yirmi dokuzu arası açılıyor kurslar kayıtları. Gidip bunlara başvuracağım işte. Cumartesi pazar günleri yazılmayı düşünüyorum. Cumartesi günü pazar günleri yazdırırken cumartesi pazar günleri gidip gelip gidip gelmeyi düşünüyorum yani. Yani bu şekilde olmasını planlıyorum.
Velhasıl kelam, e, onun haricinde diyeceğim şeylerden birisi de gece pijamalarımla çıktım, evet. Doğru, rahatım. Yani kimseden çekinmiyorum. Kimse de benden çekinmiyor. İzliyorlar sağ olsunlar. Geceleri olsun, gündüzler olsun izliyorlar. İzleyenlerime teşekkür ediyorum. Bir videoları ayır, zaman ayırmak isterdim ama bu ara ayırt edemiyorum. Ayırt edemediğim için kusura bakmayın. Bilgi videolardan yani en çok istediğim şeylerden birisi yani düşünme, düşünme, düşünceyi açma, düşünceyi düşünerek yapma yani. Mesela ben ben seni seviyorum, ben seni seviyorum, ben seni seviyorum dedikten sonra insan sevmeye alışıyor değil mi yani? Bunu halletmek, motive olarak, pozitif olarak düşünmek. Yani ben ben seni seviyorum, ben seni seviyorum. Yani ben güzelim, ben güzelim, ben güzelim, ben güzelim dedikten sonra ben güzelleşiyorsun ya güzel oluyorsun ya da güzel hissediyorsun. Nasıl olmak ve olmak istiyorsan o şekilde olabiliyorsun. Yani e, tekrarladığımız şeyler e, tekrarlandıkça daha da güzelleşebiliyor. Yani motive olarak. Tabi bunlar hep olumlu şeyler olması gerekiyor. Yani olumlu şeyleri anlatmamız gerekiyor. Yani dua da böyle bir şey. Dua da yapabiliriz. Onun haricinde ee, dua da yapabiliriz dedik. Dua da yapabiliriz. Biliyorsunuz sakallarım uzun, sakallarımı kestim. İşçi dolayısıyla kestim. Böyle memnunum diyorum, memnun, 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 memnun. Yani memnun oluyorum. Tabii memnundan dolayı memnun ben değilim ama memnun oluyorum yani, onu da söyleyeyim. Memnun da oluyorum. Bu arada Mustafa Bozbeyli komedyenlik videosu da atabilirim. İzleyebilirsiniz inşallah. Mustafa Bozbeyli ile komedyenlik. Komedyenlik, Mustafa Bozbeyli ile komedyenlik diye yazdığınız zaman çıkacaktır. Orada izleyebilirsiniz. Birkaç tane komedyenlik videom var. Onun haricinde türkü söylemeyi çok istiyorum. Ama telif haklarından dolayı girebilir. Sazımı asın duvara, yalnız kalsın bahtı kara, aşiretim tüm dostlara, türkülerle gömün beni. Gelecektin bilmem niye. Şarkıyı tam bilmiyorum, kusura bakmayın. Ama güzel söylediğime inanıyorum yani. Evet. Sazımı asın duvara, yalnız kalsın bahtı kara. Böyle güzel bir şarkı, evet. Sazımı asın duvara, yalnız kalsın bahtı kara.
Aşiretim tüm dostlara, türkülerle gömün beni. Yani dur kalkları biliyorum en, en azından dur kalklara da dikkat edebiliyorum yani. Onun haricinde saz çalmayı öğrenmek istiyorum. Saz çalmayı inşallah öğreneceğim. Bir duble daha söylemek isterdim ama e, hangisini söylesek ben de bilmiyorum yani. Burada telif hakları girmez inşallah. Telif hakları girerse çok kötü yani. Biliyorsunuz. E, Sazım asın duvara, belki telif hakları girmez ama. Bulguru kaynadılar. Aman bulguru kaynadılar. Yavrum güzeli oynadılar. Aman güzeli oynadılar. Hüdayda da Ankaralım Hüdayda. beş yüz altın getirdin bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda. Başını da yesin anam bu sevda. Bu şarkıyı tam dur kalklarını bilmiyorum yani. Dur kalklarını bilmeden bu yani gelişi güzel doğaçlama olarak söyledim. Kusura bakmayın. Doğaçlama pek yakışmıyor ama başka diyeceğim şeylerden birisi, yani izleyin, izlemeye devam ediyorum. Milletvekili adaylığıma devam ediyorum. İşte milletvekili adaylığımı koyacağım inşallah. Ama kimseye açık söylemiyorum yani milletvekili adayı olacağım diye. Ama olabilirim. Olamam. Tabi bunlar açıkça şeyler değil ama desteklerseniz sevinirim. Abone olun diyorum. Onun haricinde bir de Kara Tren söyleyelim size. Kara tren gecikir, belki hiç gelmez. Dağlarda savrulur, halimi görmez. Dumanını savrur, halimi bilmez. Kan dolar yüreğim, gözyaşım dinmez. Kara tren gecikir, gözyaşım dinmez. Evet, tam bilmiyoruz şarkıyı. Bu yüzden dolayı bu şekilde atlattık diye düşünüyorum. Dediğim gibi olumlu şeyler düşünmek lazım. Olumsuz, yani şarkıların olumsuz olur mu? Olabilir, olmayabilir diye bir şey diyemiyorum ama yani şöyle notalarda, müzik seslerinde, bunlardan ritimlerden, ritimlerden şey yapmak lazım. Sözcüklerden, sözcükler de güzel gerçi de. Yani, yani sözcükler anlamlarına kötü şeyler yüklememek lazım diye düşünüyorum. Çünkü şarkılar biraz da anlamlarını kendimiz istediğimiz tarzda değiştirebiliyoruz yani. İstediğimiz şeye getirebiliyoruz aynı Türkçe misali.
Türkçe diyoruz ya lastik gibi diye. Yani onun gibi yani şarkılarında bütün şarkılarda böyledir herhalde düşünüyorum yani. Yabancı dilde de olsa istediğimiz kıvama getirebiliyoruz yani. Getirebiliriz. Onun haricinde dizi çekimlerimiz yok. Bilgimiz olur. Yani bilgimiz böyle. Dizi çekimlerine çağırmak isteyen olursa e, çağırabilirler. Dizi çekimlerine gidebiliriz. Onun haricinde beni izleyin diyorum. yedi saat geç oldu. on dakikalık bir video oldu. Rahat rahat izleyin inşallah. Onun haricinde yani e, diyeceğim fazla bir şey yok. İşte motive, günlük motive, motivasyon, motivasyon, günlük yaptıklarımız. İşe devam ediyoruz, bilginiz bulunsun. Motivasyon diye kaydederim bu videomun ismini inşallah. Motivasyon. Siz de izlemeye devam edersiniz inşallah diyorum. Mikrofonum gelince de tekrar mikrofonum gelene kadar durur muyum bilmiyorum ama bir video atarım belki. Belki atamam. Atabilirsem atarım, atamazsam atamam. Söz vermeyeyim. Siz de izliyorsunuz, sağ olun. Bir şarkıyı aslında yapıp koymak istiyorum. Ne dersiniz bilmiyorum. Altta yorum yazarsanız sevinirim. Yani şarkı yani şöyle mesela şiir şeklinde olabilir. Yani yapıp koyalım diyorum ama bilmiyorum nasıl olur. Tuttu, kusura bakmayın. Neyse geç oldu. Ben kapatıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Motivasyon olarak videomu da koyacağım. Hepinize saygılar, iyi akşamlar diliyorum.